Şimdi kanser nedir diye bir terimle başlamak istemiyorum sohbete çünkü herkes biliyor. Ama siz kanseri iki alanda e, deneyimliyorsunuz. Yani aktif bir de pasif. Aktif dediğimiz e, sadece işte radyasyon, kemoterapi, diğer ilaçlar, onları bahsediyorsunuz. Pasif dediğinizde bu immünoterapi ona mı giriyor?
Tam tersi, yani tam tersi pasif terapiler dışarıdan müdahale eden gelişimlerdir.
Tam tersi mi? Evet, bu farkı mutlaka çizelim hocam.
Evet, yani pasif terapiler bildiğimiz klasik konvansiyonel terapilerdir. İşte ilaç tedavisi dışarıdan bir müdahaledir. Daha çok e, bağışıklık sistemimizi kayda almayan, daha çok e, e, invazif kanser hücrelerini hedef alan, e, ışık tedavisi de keza öyle, yani radyoterapisi artı ilaç tedavileri de böyledir. Yani daha çok e, dışarıdan bir müdahaledir. Bizim tedaviler aktif terapi, aktif içeriden bir müdahaledir. İçeriden müdahale demek nedir? Sizin bağışıklık sisteminizin kansere karşı savaşmasını yönetmek veya bağışıklık sistemi hücrelerini duyarlı hale getirerek kanserli hücrelere saldırmasını sağlamak. Bu çok önemli bir fark. Bir de şöyle düşüneceksiniz. Kanser hücrelerini aslında iki gruba ayırabiliriz. Yani kanser hücresi vücutta size ait bir hücredir ama içerisindeki program içerisindeki e, D N A'sını değiştirerek e, şöyle düşüneceksiniz. Yani normal sağlıklı hücre yüz gün sonra e, ölüyor ve yerine başka bir hücre geliyor. Kanserli hücre öyle değil. Kanserli hücre o programı kapatıyor ve sürekli büyümeye, uzun boyutlu yaşamaya e, gayret ediyor. Bu da biraz asosyal bir hücre diyebiliriz. Yani sizin vücudunuzda tekrar üretime başlıyor ve yer kaplamaya başlıyor. Yerini başka sağlıklı veya yeni doğan hücreye değil, kendisi egoist bir şekilde büyümeye eğiliyor. Yani çok basit bir şekilde böyle anlatabiliriz.
Evet.
Ancak kanser kitleleri detaylı baktığınızda kanser hücreleri iki gruba ayırabiliriz. Birisi invazif dediğimiz kanser hücreleri, bir de kanserin kök hücresi. Yani bir kitlenin diyelim yüzde sekseni invazif hücre. Bunlar atıyorum invazif şöyle bölünen hücreler, hızlı bölünen hücrelerdir.
İnvazif nedir hocam bilmeyenler için? Parçalanan. Hı.
Parçalan, yani bir hücre iki hafta sonra yeni bir hücre üretiyor. Biz buna Almanca Tochterzelle, yani yavru hücre deriz. Bunun yanı sıra bir de kök hücre var. Krebsstammzelle Almancası, yani kanserin kök hücresi. Bunlar yüzde onu teşkil ediyor bir kitlenin içerisinde. Ama sinsi olan, daha doğrusu klasik konvansiyonel terapinin de zaten ulaşmadığı nokta da buradadır. Kanserin kök hücresi uzun bir zaman kış uykusunda. Şöyle düşüneceksiniz. Kemoterapi özellikle bölünen hücrelere etkisi vardır. Yani ne demek? İnvazif hücrelere etkisi olabiliyor. Kitleyi diyelim yüzde altmış küçültüyor. Ama çok duymuşsunuz çevrenizde. İlk etapta diagnostik, görsel diagnostike insanlar seviniyor, işte küçüldü diyor, tümörsüz yaşadım diyor. Sonra tekrar nüksediyor. İşte bu nüksetmenin de başlıca sebebi kanserin kök hücresidir. Çünkü o kök hücre zamanında kopuyor primar bölgeden, Lenf odaklarından, kan yolundan başka bölgeye gidiyor ve tekrar filizleniyor. Biz buna o zaman nüksetti veya metastaz deriz. Yani metastazlar genellikle göç eden kanserin kök hücresinden ibarettir. İşte klasik konvansiyonel terapinin de kısıtlı başarısı buradan kaynaklanıyor. İnvazif hücrelere etkisi oluyor ama kanserin kök hücresine etkisi olmuyor.
Anladım.
İşte burada da biz devreye giriyoruz. Bizim hedefimiz kanserin kök hücresi. Bu çok önemli bir nokta. Yani nüks etmeyi veya metastazları önlemek istiyorsanız önce kanserin kök hücresini yok etmeniz gerekiyor. Burada da işte yeni geliştirilen inovatif terapiler, e, antikor bazında, antireseptör bazında olan e, ilaçlar, hani Türkiye'de bir terim kullanılıyor ya, tam doğru bulmuyorum, akıllı ilaçlar.
Evet.
Hani bence akıllı ilaç diye bir şey yok. E, İlaçlar daha çok molekül bazındadır. Akıllı bir bağışıklık sistemi vardır. E, Bunun yanı sıra hücresel bazda olan immün terapiler var ki onlardan birisinde uyguluyoruz.